Efendim İstanbul'da çiğ köfte ziyafeti vardı bugün. 50 usta toplam 5 ton çiğ köfte yoğurup misafirlere ikram etti. İşte günün en lezzetli haberi.
Böyle etkinliklerin olması bizim için çok güzel. Yöremizin tadına bakmaya geldik.
Çiğ köfteyi severim. Erken gelen ön safı kapar.
Bir saattir kuyrukta bekliyoruz. Herkes seviyor. Ben de seviyorum tabii ki.
Kimi marula sardı, kimi dürümün keyfini çıkardı. İstanbullular bugün çiğ köfteye doydu.
Çok seviyorum acılı, bol acılı. Yaklaşık yarım saattir bekliyoruz.
Bir saat olmuştur geleli ben.
Anadolu'nun zengin kültürü ve yöresel lezzetinin bir arada bulunduğu Çiğ Köfte Festivali İstanbul'un ayağına kadar geldi. Burada 50 usta 5 ton çiğ köfte yoğuruyor.
Gelenek olarak her sene biz bu festivalimizi yapıyoruz. Şu an çiğ köftemiz dünya sofralarıyla birleşti.
Hemen hemen 20 bin, 25 bin tane dürümümüz olacak.
Bu eşsiz lezzetin tadına bakmak isteyenler işte böyle upuzun kuyruklar oluşturuyor.
Ben ilk defa geliyorum. Böyle bir ortamda bulunmak istedim.
Bayağı da bir bekleyeceksiniz gibi görünüyor.
Sanırım bekleyeceğim artık.
Ne kadar beklersek buradayız.
Dürümlerini alanlarsa mutluydu.
Çok iyi hissediyorum.